Merhaba arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk her gün güncel açıklamalar yapmaya devam ediyor okullar ile alakalı. Bu videomuzda ise sizlere tekrardan okullar ile alakalı Ziya Selçuk'un yaptığı son açıklamaya ayrıntılı şekilde bakacağız ve ayrıntılı şekilde sizlere aktaracağız. Videomuza geçmeden önce bu tarz videolar için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Son dakika haberler için de bildirimleri açmayı unutmayınız. Hadi hep beraber videomuza geçelim. Ziya Selçuk'un açıklaması şu şekilde: uzaktan eğitim sürecinde çok değerli kişi ve kurumlardan destek aldık. Emeklerinin maddi karşılığını telaffuz bile etmemizi rica ederek bu bir ülke ödevidir. Biz ödevimizi yaptık hocam dediler. Bu müthiş ruha katkıda bulunan herkese teşekkür ederim. Eğitimde hep birlikte açıklamasında bulundu. Ve bir diğer açıklaması ise Ziya Selçuk'un tabletleriyle alakalıydı ki geçtiğimiz hafta tablet dağıtımlarının üçüncü fazında altmış altı bin öğrencimize yeni tabletleriyle ders başı yaptı. Bugün altmış bin tablet Gaziantep'teki öğrencilerimize gidiyor. Dün T O B otuz bin tablet dağıttı ve dördüncü fazın dağıtımlarını da haftaya gerçekleştirilecek dedi ve hashtag eğitimde hep birlikte açıklamasında bulundu. Yani aslında şunu da söylemek istiyorum size. Yüz yüze eğitim on beş Şubat'ta başlayacak arkadaşlar, sizlere bunu ifade edelim. Dün Cumhurbaşkanı kabine toplantısında Cumhurbaşkanı da bunu ifade etti. Ee, öğrencilerin uzaktan eğitimlerini on beş Şubat'a kadar uzattık dedi. Ancak bunun içinde yarı, yarı yıl tatilinde de ders işlenmeyecek. Yarı yıl tatili yirmi beş Ocak Pazartesi günü başlayacak ve yirmi beş Ocak iki bin yirmi bir itibariyle başlayarak on beş Şubat'a kadar yarı yıl tatili üç haftalık bir süreyle sürecek arkadaşlar. Birçok arkadaşımız Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasından sonra yarı yıl tatili olmayacak mı soruları kafasında takılmış. Biz de sizlere bunu da cevaplayalım dedik bu videoda. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenebilirsiniz. Son dakika haberler için de bildirimleri açmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.